İyi günler arkadaşlar. Şimdiki konumuz hasta çocuklarda beslenme. Eğer sağlıklı bireyler, sağlıklı toplum istiyorsak bebeklik yaşından itibaren yeterli ve dengeli beslenmenin yapılmasının sağlanması gerekiyor. Çocukluk dönemi yetişkinlikten ayrılan en önemli özelliği çocukluk döneminde büyüme ve gelişme sürecinin hızlı olmasıdır. O nedenle yeterli ve dengeli beslenmesi gerekir çocukların. Yeterli dengeli beslenmenin olmaması durumunda çocuklarda enfeksiyonlara yatkınlık, kwashiorkor, marasmus, raşitizm, obezite, anemi gibi hastalıklar görülür. Büyüme ve gelişmesinde gerilikler, gerilik sorunları ortaya çıkar. Şimdi kwashiorkor dediğimiz zaman biliyorsunuz proteinlerin yetersiz alınmış olması lazım. Marasmus'ta enerji yani karbonhidrat eksikliğinin oluşmuş olması lazım. Raşitizmde D vitamini eksikliği, obezite, fazla beslenmeye bağlı kilo alımı, anemide kansızlık olmuş oluyor. Yeterli ve dengeli beslenmezse çocuklar saydığımız bu rahatsızlıklar, hastalıklara, enfeksiyonlara yatkınlık gibi rahatsızlıklar da ortaya çıkmış oluyor. O nedenle çocuğun gelişim dönemindeki ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yeterli ve dengeli beslenmesi gerekiyor. Burada resimde gördüğümüz gibi kwashiorkorlu yani protein eksikliği olan çocukları görüyoruz. Çocuk beslenmesini hangi faktörler etkiler? Ee, başta bulunduğu büyüme ve gelişme dönemi etkilemiş oluyor. Çocuk kaç aylıksa, kaç yaşındaysa bu büyüme ve gelişme dönemi ihtiyaçlarını değiştirmiş oluyor. Büyüme ve gelişmedeki hızı, bireysel farklılıkları, yine kalıtsal, çevresel faktörlerle çocuğun büyüme ve gelişmesi kendisine özgüdür. Diğer bir faktör de budur, etkilemekte. Ee, çocukların herhangi bir nedenle hasta olması, konjenital malformasyonlarının olması, yani doğuştan olan bozukluklar, tavşan dudak, yarım damak gibi bu beslenmesini olumsuz yönde etkileyeceğinden önemlidir. Yine çocuğun hasta olması, oral beslenmesinin yani ağızdan beslenmenin bozulması, iştah kaybına, besin reddetmesine veya özel diyetle beslenmesine yol açabilir. Çocuğun diyet türü ve şekli hekim tarafından belirlenir. Diyetisyen de besin türlerini diyetine göre ayarlar. <clears throat> Çocuklarda beslenme programı hazırlarken bazı noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, şunlar sayabiliriz. Çocuğun yaşı, kilosu, büyüme ve gelişme durumu, hastalığı göz önünde alınıyor. Hekim, diyetisyen, sağlık personeli ekip şeklinde bu işlemi yürütmesi gerekiyor. Mümkünse hasta ve ailesinin katılımını sağlanıyor.
Çocuk hangi yaş grubunda olursa olsun sağlık personeli aseptik tekniklere uyması gerekiyor. El hijyeni, besin hijyeni, kullandığı araç gereçlerin hijyeni dikkat edilerek beslenmenin uygulanması gerekiyor. Evet, çocuk beslenmesinde aile katılımını görüyoruz. Bebeklik döneminde olan çocukların beslenmesi, yani ilk ayda altı ayda hastamız varsa, bu, bu yaşlarda olan hastamız varsa anne sütüyle beslenmesi önemli. Anne eğer bebeğin yanındaysa göğsünü silerek, önceden göğüs temizliğini yaparak bebeğini beslemesi gerekiyor. Eğer anne bebeğin yanında değilse aseptik şartlarda sütünü sağılması, biberonla veya temiz bir kaba konularak çocuğa ulaştırılması gerekiyor. Çocuk biberonla veya kaşıkla beslenmesi gerekiyor. Anne emzirmeden önce söylemiştik, göğüs başını temizlemesi önemli. Bebek beslenmesinde kullanılan kap, kaşık, biberon, emzikler, yine bunların temizliği önemli. Biberon ve emzik bebeğin kolay alımını sağlayacak şekilde olmalı. Ucundaki delik ne çok dar ne geniş olmamalı. Ee, sağlık personeli bebeği beslerken çocuğu tutuşu önemli. Bebeği kucağımıza alıyoruz. Ee, elimizde de gövde ve başını destekliyoruz. Baş yukarıda olması lazım. Çünkü yutarken aspire etmemesi gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. Ee, ayrıca biberonu dik olarak tutmamız gerekiyor ki çocuk beslenme esnasında hava yutmasın. Kaşıkla besliyorsak kaşık bebeğin ağzına uygun olması gerekiyor. Ee, bebeğin alımı kontrol edilmesi gerekiyor. Yutup yutmadığı takip edilerek ona göre beslenmesi devam ettiriliyor. Yine ısısı önemli verdiğimiz besin maddesinin. Isısını nasıl kontrol ediyoruz? Bir damla verdiğimiz mama ya da sütten el bileğimize damlatıyoruz. Sıcaklığını kontrol ediyoruz. Ondan sonra bebeğe vermemiz gerekiyor. Bir diğer husus, bebeğe tolere edeceği kadar besin maddesi verilmesi gerekiyor. Tolere edemeyeceği e, durumlarda fazla miktarda verilirse bebekte hazımsızlık şikayetleri oluşur. E, yine beslenmeden sonra bebeğin gazını çıkartmamız gerekiyor. Biberonda kalan sütü tekrar bebeğe ısıtıp vermiyoruz. E, atılması gerekiyor. E, oral alım yoksa yine o zaman enteral ya da parenteral yolda bebeklerin beslenmesi gerekiyor. Bu ne demek? Oral alım, ağızdan alımı yoksa herhangi bir sebeple enteral, yani dışarıdan beslenme, sonda yoluyla beslenme ya da parenteral damar yoluyla bebeğin beslenmesine geçilmiş oluyor.
Evet. <clears throat> Şimdi diğer yaş grubu bir iki yaş grubundaki çocukların beslenmesi. Eğer hastamız bu yaş grubundaysa biraz beslenmede sıkıntılar oluşabiliyor. Çünkü bebekler bu dönemde beslenme, yemek seçimi yapabiliyor. Her şeyi yemiyorlar. Dişleri yeni çıkmış oluyor. Her çeşit gıdaya alışık olmuyorlar. O nedenle zorluk yaşayabiliyoruz. Bunun giderilmesinde diyetisyenle işbirliği yapılarak çocuğun sevdiği yiyecekleri menüye koymamız gerekiyor. Ee, çocuğun yeterli ve dengeli beslenmesini sağlayacak bir diyetin diyetisyen tarafından ayarlanması gerekiyor. Bunların çok sıcak ve soğuk olmamasına dikkat ediyoruz. Beslenme esnasında besinleri çiğnemesi ve yutması için zaman tanıyoruz. Küçük küçük lokmalar şeklinde ve yanında lokmasını yutacak bir sıvının olmasına dikkat etmemiz gerekir. Ayrıca aspirasyona da dikkat ediyoruz. Yine tolere edebileceği kadar beslenmesi sağlanması gerekiyor. Tolere etmek ne demektir? Vücudun kabul edebileceği kadar bu şekilde beslenmesini ayarlıyoruz. Ağızdan alım yoksa yine hekim tarafından enteral ya da parenteral beslenmeye geçilebiliyor. üç beş yaş grubu hasta çocukların beslenmesinde yine bu grup çocuklar yemek seçiyor. Her yemeği yemiyorlar. Alıştıkları bazı gıdaları yine onlarla beslenmek istiyorlar. Eğer e, hemşire bu konuda duyarlı olması lazım. Yanlış yaptığı beslenmeler varsa onu ailesiyle konuşarak bu beslenmelerini ortadan kaldırması lazım. E, çünkü bu dönemdeki alışkanlıklar ömür boyu devam edebiliyor. Çocuk yeterli ve dengeli beslenmesini sağlayacak şekilde diyeti ayarlanması gerekiyor ve alımı da hemşirenin takip etmesi gerekiyor. Çocuk kendisi beslenebiliyorsa buna müsaade ediyoruz. Beslenemediği durumlarda biz de ona yardımcı olmamız gerekiyor. Eğer oral alım bunlarda da yoksa hekim önerisiyle enteral ya da parenteral beslenmeye geçiyoruz. Okul çağındaki çocukların beslenmesi, biliyorsunuz okul çağı altı on iki yaş arası çağ. Yine ilkokul birinci, ikinci sınıflarda beslenme alışkanlıkları çok farklı olabilir çocukların. Her besin türünü yemeyebilirler, besin reddetmesi olabilir. Bu beslenme alışkanlığını hastanede de sürdürmek isteyebilir. Onun için burada hemşire çocukla iyi iletişim kurmalı, beslenme alışkanlıklarını değerlendirmeli, yanlış beslenmeleri varsa çocuk ve aileyle görüşerek bunları düzeltmeye çalışmalıdır. Yine hekim, hemşire, diyetisyen işbirliği ile çocuğun hastalığına ve gelişim dönemine uygun beslenme programı hazırlanmalı. Bunlar aseptik şartta çocuğa verilerek beslenmesinin sağlanması gerekir. Kendisi yiyebiliyorsa kendisi yemesine yardımcı olunur. Yiyemediği durumlarda hemşirenin yedirtmesi gerekir.
Oral alım yoksa hekim önerisi doğrultusunda yine enteral ve parenteral beslenmeye geçiliyor. Ergenlik döneminde çocukların beslenmesi, bu dönemde de fizyolojik ve psikolojik değişikliğe uğrar çocuklar. Büyüme ve gelişme hızlıdır. Bu nedenle protein, vitamin, mineral gibi şeylerin, besin ögelerinin ihtiyaç olan ihtiyacımız artmıştır. Ergenlik döneminde ihtiyaç, e, iştah da artmıştır. Bu nedenle kilo artışı olabilir. O nedenle yeterli ve dengeli beslenmenin ayarlanması, kilo alımının önlenmesi gerekir. Bu dönemde kilo alımı çok olmuşsa gençler görünümlerden hoşnut olmayıp bilinçsiz diyetler uygulayabilir. Kesinlikle bu dönemlerdeki diyetlerin bilirkişi tarafından uygulanması, yani bir diyetisyen eşliğinde, takibinde uygulanması gerekmektedir. Ee, ergenin içinde bulunduğu dönem, hastalığı, özellikleri değerlendirilerek bir beslenme programı hazırlanmalıdır. Yine ergenle doğru ve etkili iletişim kurularak beslenme alışkanlıkları değerlendirilmelidir. Ergen, hasta, diyet ve önemi hakkında bilgilendirilmelidir. Hasta kendi yemiyorsa sağlık personeli tarafından hastalık döneminde beslenmesi gerekir. Evet, bugünlük konumuz bu kadar. İyi günler diliyorum.